Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber savaş topu haritasında troll map'te kupa kasma taktiği. Kaleci değilim, bu çok iyi. Frank'im çünkü. İlk golü yedik ama arkadaşlar Frank'le çok iyi bir hareket yapacağım. İzleyin. İlk golü yedik zaten, bıraktım. Trickshot yapmaya çalışıyor. Ve ilk golü yedik. Arkadaşlar böyle topu alıyorsunuz. Böyle. Şöyle bırakıyorsunuz. Ve takım arkadaşım gol atıyor arkadaşlar. Ve böyle de kazandık. Bibi bana verdi ve ben attım. Olsun. Tamam. İkinci maçımıza da girelim. Frank cidden bu haritanın piri. İyi ki kaleci değilim yine. Ve arkadaşlar golümüzü atıyoruz. Şimdi ben atabilirim golü. Ve takım arkadaşıma pas verdim. Ve Kral Cheo gol attı. Bir el daha oynayalım. İnanılmaz kupa kastık arkadaşlar. Mortis'le Pam. Mortis'le Pam. Mortis işi bozar. İlk golü yedik. Her zamanki gibi ama ikinci golü ulti ile takım arkadaşıma vereceğimi düşünüyorum. Yenilsek de sorun yok. Ve atıyorum golümü. Hadi be, adamda kaldı top be. Olsun arkadaşlar. Son bir maça daha giriyorum. Bu videonun son maçı. Kaleci vermiyor. Uzaktan vurmak gerekiyor bunlara. İlk golü attık. Bu daha yeni çözdü oyunu. Daha yeni geldi. O çözene kadar biz gol attık. İkisini de kestim arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.